Toros Dağları'nın doruklarında yüzyıllardır rüzgarlarla taşınan bir sır var. Bu sır bir kitapta yazılı değil, bir sazın telinde, bir dedenin dilinde, bir cem meydanına sinmiştir. İç Toroslar'da Alevilik dört kapı 40 makam öğretisiyle var olur. Şeriat, tarikat, marifet ve hakikat.
Dört kapı ve bu kapılardaki onar makam kişiyi insanlık bilincinin zirvesine ve onun ötesine taşıyan aşamalarıdır. Dört kapı 40 makamla amaçlanan insanın ham ervahlıktan çıkıp insanı kâmil olmasıdır.
Her kapı bir bilinç, her makam bir basamaktır. Son kapı ise hakikattir. İnsanın insan olma yolculuğunda vardığı en derin özdür hakikat kapısı. Kin tutan giremez. Sırrı bilmeyen o kapıyı açamaz.
Hakikatçilik Ali Tümcü'den başlamış bir müddet. Evet. Orada padişah onlara konağı yakmış, yıkmış. Adamlar 17 kişi mi 15 kişi ölmüşler. Orada bir Ali Başık diye birisi varmış. Evet. Lakaplı. O 40 sıra gelmiş. 40 sırakta yaşamış. Alxaslı'da da hakikatliler varmış. Evet. Ali Kamçe, kardeş arkadaşı filan işte varmış. Gelmişler. Bizim 40 sırakta da çok vardı. Hakikatçilik işte insanların her şeyin Allah'ın insanda olduğu doğruluktur, dürüstlüktür, budur hakikatçilik.
Bir köy odasında toplanılır. Lokmalar paylaşılır, semahlar dönülür.
Reye hak reye kakura
Cem bu topluluk için sadece bir ibadet değil, bir görgü meydanıdır.
Hamme bagol hambanura Ja gerçek anne dura Ham cama ham dama. Hey dost, hey dost, hey dost, hey dost. Hey can, hey can, hey can, hey can.
Hakikatçi Alevilik, Pir Sultan'ın dilinde, kul himmetin deyişinde, dertli bir bağlamanın gövdesinde dile gelir. Baskıya, göçe, asimilasyona rağmen yolunu kaybetmez. Sır olur, taş olur, su olur ama yolunu asla unutmaz. Her genç dedesinden bir gülbank, köyünden bir hikaye taşır. Bugün Torosların köylerinde gençler sazını elden bırakırsa cem meydanı yetim kalır. Çünkü hakikatçi Alevilik yaşanarak var olur. Okunarak değil, duyularak değil, söylenerek değil, yaşanarak olur. Dağların doruğunda bir ocak ateşi yanmaya devam ettikçe hakikat de susmaz. Hakikatçi Alevilik sadece bir inanç değil, bir yaşam görgüsüdür. Toroslarda rüzgar uğuldar, sazın sesi derin bir dağ gölgesine karışır ve her deyiş, her hakikat kapısı aralanır.
Dağdı Leyla için tahtı, çöller Süleyman imiş. Ya Ali Veli. Erem dedim.